N elemandır tam sayı için 2n ifadesi çift, 2n eksi 1 veya 2n artı 1 ifadesi tek sayıdır. N yerine önce tek sonra çift sayı yazarak bu durumu deneyelim. N yerine tek bir sayı olan 1 yazdığımız zaman 2n ifadesi 2 çarpı 1'den 2 olacaktır. Aynı şekilde n yerine çift bir sayı yazalım, 2 olsun. 2n ifadesi 2 çarpı 2'den 4 olacaktır. Buna göre n sayısının tek veya çift olması fark etmeksizin 2n ifadesinin her zaman çift bir sayı olduğunu görebiliriz. Şimdi 2n eksi 1 ve 2n artı 1 ifadelerini deneyelim. Sol kısımda 2n eksi 1 ifadesi. 2n'i 2 olarak bulmuştuk. 1 çıkarttığımız zaman cevabımız 1 olacaktır. 2n artı 1 de 2n 2 idi. 1 eklediğimiz zaman sonucumuz 3'tür. Yani 2n eksi 1 ve 2n artı 1 de tek sayılar olacaktır. Sağ kısımda da aynısını deneyelim. N çift bir sayı olmasına rağmen 2n eksi 1 ifadesi 4'ten 1 çıkardığımızda 3, 2n artı 1 ifadesi 4'e 1 eklediğimizde 5. Yine 2n eksi 1 ve 2n artı 1'in tek sayı olduğunu görmüş olduk. Devam edelim. 0 çift sayıdır. Tek sayıların çarpımı tek, çift sayıların çarpımı çifttir. Ardışık sayıların çarpımı çifttir. Bu kısmı da yine inceleyelim. Çift sayıları Ç, tek sayıları T ile gösterirsek. Çift sayıların çarpımı. İki tane çift sayıyı ele alalım. 2 ve 4 olsun. Bu sayıların çarpımı yine çift olacaktır. 2 çarpı 4 eşittir 8. Görüldüğü üzere çift bir sayıyı bize vermektedir. Tek sayıları deneyelim. 3 ve 5 tek sayıları olsun. 3 kere 5 15. Demek ki iki tek sayının çarpımı yine tek bir sayıya eşittir. Bunu da görmüş olduk. Aynı şekilde çift sayının pozitif olmak üzere bütün kuvvetleri yine çift bir sayıya eşittir. 2 sayısını ele alalım. 2n'in ikinci kuvveti 4'tür. Yine çift bir sayı elde etmiş olduk. 2'nin 103. kuvveti. Hesaplamaya gerek kalmaksızın bunun da çift olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde tek bir sayının pozitif olmak üzere bütün kuvvetleri yine tek bir sayıya eşittir. 3 sayısının 3. kuvveti 27 tek bir sayıdır. 3 sayısının 100. kuvveti de hesaplamaya gerek duymaksızın yine tek bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. A bir tam sayı olmak üzere A kare artı A ifadesi A ortak parantezinde A artı 1 şeklinde yazılırsa ardışık sayıların çarpımının kesinlikle çift sayı olduğunu görmüş oluruz. Burada A yerine 10 yazarak durumu denemeye çalışalım. A kare artı A ifadesi 10'un karesi artı 10 olacaktır. 10 ortak parantezine aldığımız zaman 10 artı 1 ifademizi düzenlersek 10 çarpı 11'den cevabımız 110 olacaktır.
Burada fark etmemiz gereken iki durum var. Birincisi, ardışık sayılar çarpıldığı zaman sonuç her zaman çift olur. İkincisi, biri çift, biri tek olmak üzere iki sayı çarpıldığı zaman sonucumuz her zaman çift olur. Rasyonel verilen eşitliklerde ifadeler içler dışlar çarpımı yapılarak işleme devam edilir. Buraya da bir örnek verelim. 2a artı 3 bölü 3 eşittir 5 ifadesini ele alalım. Burada a sayısını daha rahat bulabilmek için içler dışlar çarpımı yapmalıyız. 5'in altında gizli bir 1 vardır. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2a artı 3 eşittir 15. 3'ü karşı tarafa atarız. 2a eşittir 12 ve a'yı 6 olarak, yani çift bir sayı olarak bulabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? A seçeneğine baktığımızda 3 üzeri 5 eksi 1. Tek bir sayının pozitif bir kuvveti yine tek bir sayıya eşittir. Tek bir sayıdan 1 çıkarttığımız zaman, yani tek bir sayıdan tek bir sayı çıkarttığımız zaman sonucumuz çift bir sayı olacaktır. B seçeneğine baktığımızda 5 faktöriyel artı 1. 5 faktöriyel 120'ye eşittir. 1 ile topladığımızda elde ettiğimiz 121 sayısı tek bir sayıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer şıkları da inceleyelim. 7 artı 0 faktöriyel. 7 artı 0 faktöriyel 1'e eşittir. 7 artı 1'den sonucumuz 8 olacaktır ve çift bir sayıdır diyoruz. D seçeneğine baktığımızda tek bir sayının pozitif kuvvetini görüyoruz. Tek bir sayının pozitif kuvveti yine tek bir sayıya eşittir. Tek bir sayıya 1 eklersek çift bir sayıyı elde etmiş oluruz. E seçeneğine baktığımızda yine tek bir sayının pozitif kuvvetini görüyoruz. Bu bize tek bir sayı olduğu anlamına gelir. Tek bir sayıdan 1 çıkartırsak, diğer bir ifadeyle tek bir sayıdan tek bir sayıyı çıkartırsak sonucumuz çift bir sayı olacaktır. A, B ve C tam sayılardır. 5A artı 3B bölü 2 eşittir C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Burada işlem kolaylığını sağlayabilmek için içler dışlar çarpımı yapmamız gerekir. C'nin paydasında gizli bir 1 vardır. 5A artı 3B ile 1'i çarptığımız zaman sonuç 5A artı 3B olacaktır. 2 ile C'yi çarptığımızda sonuç 2C olacaktır. C'nin katsayısı 2 olduğu için 2C sayısının kesinlikle çift olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada C'nin tek mi veya çift mi olduğuna dair kesin bir yorum yapamayız. O yüzden A ve D seçenekleri elenir. 5A artı 3B ifadesinin de yine kesinlikle çift olduğunu söylüyoruz. Çünkü 2C'ye eşit ve eşitliğin her iki tarafı birbiriyle aynı olmak zorundadır. Buna göre A ve B'nin alabileceği farklı değerler vardır. O yüzden 5A artı 3B ifadesini detaylı inceleyelim. 5A artı 3B'nin kesinlikle çift olduğunu söylemiştik. Buna göre birinci durumumuz A'nın çift olması. Burada denememiz gerekiyor.
A çift olursa eğer 5 ile çift bir sayının örneğin 2'nin çarpıldığını düşünürsek cevap 10 olacaktır ve bu da bize yine çift bir sayı olduğunu gösterir. Çift bir sayı ile çift bir sayı toplanırsa toplam sonucu gene çift bir sayı olacağından eğer A çift ise B de kesinlikle çift bir sayı olmak zorundadır. Böylece çift iki sayı toplanarak çift sonucunu elde edilecektir. C seçeneğinde A çift ise B tek sayıdır gibi bir seçenek var. A çift ise B de çift bir sayıdır. O yüzden C seçeneğini eliyoruz. İkinci durumumuz A'nın tek olma durumu. A tek bir sayı ise eğer 3 olduğunu düşünelim. 5 kere 3'ten 15, 5A sayısı tamamıyla tek olacaktır. Tek bir sayı ile tek bir sayı toplanırsa çift bir sayı elde edilir. O zaman 3B ifadesinin de tek olması gerekir. 3B ifadesinin tek olabilmesi için B'nin de tek bir sayı olması gerekir. 3 kere 3 eşittir 9 gibi. Buna göre A tek ise B de tek bir sayıdır ifadesini aramalıyız şıklarda. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu her n tam sayısı için tek tam sayıya eşittir? Her n tam sayısı derken n yerine hem çift hem de tek sayı yazıldığında sonucun tek tam sayıya eşit olmasını istiyoruz. Sağ kısımda bulunan tablomuzdan yararlanarak şıkları inceleyelim. A şıkkına baktığımız zaman 2019 eksi 3n. N yerine önce çift sonra da tek sayı verelim. 2019 tek bir sayıdır. N yerine çift bir sayı yazarsak 0 olduğunu düşünelim. 3 kere 0 0 yani çift bir sayı gelecektir. Tek bir sayıdan çift bir sayı çıkartıldığı zaman sonucumuz tek bir sayı olacaktır. Şimdi de n yerine tek sayı vermeyi deneyelim. 2019 tek bir sayı eksi n yerine tek bir sayı yazarsak 1 olduğunu düşünelim. 3 kere 1'den 3 yine tek bir sayı gelecektir. Tek sayıdan tek sayı çıkartılırsa ise sonucumuz çift olacaktır. Bu yüzden her n tam sayısı için ifademiz tek bir tam sayıya eşit olmadı. D şıkkını incelediğimizde 2019 tek bir sayı artı n'in karesi, n yerine 0 yazdığımızı düşünecek olursak 0'ın karesi gene 0'dır. Yani çift olacaktır. 2019 tek bir sayı, n yerine tek bir sayı yazarsak 1 gibi 1'in karesi gene 1'dir. Tek bir sayı ile tek bir sayının toplamı da bize çift bir sayıyı verecektir. Ama tek bir sayı ile çift bir sayının toplamı tek olduğu için burada da yine her n tam sayısı için sonucumuz tek tam sayıya eşit olmadı. D seçeneğini de eliyoruz. B seçeneğine baktığımızda 2019 tek bir sayı. N yerine önce tek bir sayı yazalım. Tek bir sayı ile tek bir sayının toplamı çift bir sayıya eşittir. 2019 tek bir sayı. N yerine çift bir sayı yazdığımızda tek bir sayı ile çift bir sayının toplamı yine ne demiştik? Tek bir sayıya eşittir. Burada da her durumda sonucumuz tek tam sayıya eşit olmadı. B seçeneğini de eliyoruz. E seçeneğine baktığımız zaman 2019 artı 2n. 2019 tek bir sayıdır. N yerine çift bir sayı yazdığımızda 2n ifadesi yine çift bir sayı olacaktır. Bu durumda tek bir sayı ile çift bir sayının toplamı tek bir sayı eder. 2019 tek bir sayıydı. N yerine bu sefer tek bir sayı yazalım. 1 olduğunu düşünelim. 2 kere 1'den 2. Yine sonucumuz ne oldu? Çift bir sayı oldu. Tek bir sayı ile çift bir sayının toplamı da yine tek bir sayı olacaktır. Bu durumda her n tam sayısı için sonucumuzun tek tam sayı olduğunu kanıtlamış olduk. Cevabımız E seçeneğidir. C seçeneğini de inceleyelim. 2019 çarpı n. Eğer n yerine çift bir sayı yazarsak tek bir sayı ile çift bir sayının çarpımından sonuç çift sayı olacaktır. Eğer n yerine tek bir sayı yazarsak tek bir sayı ile tek bir sayının çarpımından sonucumuz tek bir sayı olacaktır. A, B ve C birer tam sayıdır. Bize verilen eşitliğe göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? İşlem kolaylığı sağlayabilmek için içler dışlar çarpımı yapmamız gerekir. C'nin paydasında gizli bir 1 vardır. Buna göre ifademizi düzenlersek A eksi 4 çarpı B artı 3 eşittir C çarpı C eksi 1'dir. C çarpı C eksi 1 ardışık sayılardır. Örneğin C yerine 10 yazarsak C eksi 1 ifadesi 9 olacaktır. 10 çarpı 9 ardışık sayılardır ve çarpımları mutlaka çift sayı olmalıdır. Eğer eşitliğimizin sağ tarafı çift sayı ise sol tarafı da mutlaka çift sayı olmak zorundadır. Buna göre A eksi 4 çarpı B artı 3 ifadesini daha yakından inceleyebiliriz. Burada eşitliğimizin sağ tarafında olan C çarpı C eksi 1 ifadesinde C'nin tek sayı veya çift sayı olduğuna dair bir yorum yapamayız. C ve C eksi 1'in birinin tek birinin çift olduğunu biliyoruz ancak C için kesin bir şey söyleyemeyiz. İfademizi incelemeye devam edelim. A eksi 4 çarpı B artı 3 ifadesi çift bir sayıymış. Burada A eksi 4 çarpı B işlem önceliğinden ilk tamamlanması gereken işlemdir. Sonra bu işleme 3 eklenerek çift sayı bulunmuş olunur. 3 tek bir sayı olduğu için sonucu çift yapabilmek adına A eksi 4 çarpı B'nin tek sayı olması gerekmektedir. Çünkü tek sayı ile tek sayı toplandığı zaman çift sayı elde edilir. Buradan A eksi 4 çarpı B ifadesinin tek olduğunu söyleyebiliriz. Eğer iki sayının çarpımı tek ise bu ancak çarpanların her birinin tek olmasıyla mümkündür. Buna göre B sayısının tek, A eksi 4 sayısının da tek olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden A seçeneğimiz elenmiş oldu. A eksi 4 sayısı tek ise bu ancak A sayısının tek olmasıyla mümkündür. Çünkü tek sayıdan çift sayı çıkartılırsa sonucumuz yine tek sayı olacaktır. Buna göre hem A sayısı hem de B sayısı tek sayı olmalıdır. Tek sayıyla C şıkkına baktığımızda tek sayıyla tek sayı çarpıldığı zaman tek sayı olur, çift sayı değildir. O yüzden C seçeneğimiz elenir. D seçeneğine baktığımız zaman A artı B çift sayıdır ifadesi var. A tek bir sayı, B de tek bir sayı. Tek bir sayı ile tek bir sayı toplandığı zaman sonucumuz çift bir sayı olacaktır. D seçeneğimiz daima doğrudur.
A, B ve C sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere. 2a eksi 1 bölü c eşittir b eksi 1 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Burada işlem kolaylığı sağlayabilmek için içler dışlar çarpımı yapmamız gerekir. B eksi 1'in paydasında gizli bir 1 vardır. Buna göre ifademizi düzenlersek 2a eksi 1 eşittir c çarpı b eksi 1 olacaktır. Eksi 1'i karşı tarafa atalım. 2a eşittir c çarpı b eksi 1 artı 1 oldu. Eşitliğimizin sol tarafına baktığımızda a sayısı ile 2'nin çarpıldığını görüyoruz. A sayısı ister tek ister çift bir sayı olsun 2 ile çarpıldığı için sonucu mutlaka çift sayı olmalıdır. Burada A tek sayıdır veya A çift sayıdır şeklinde kesin bir yorum yapamam. Bu yüzden A ve B seçeneğini eledik. Eşitliğin sağ tarafı da çift bir sayı olacaktır. Buna göre C çarpı B eksi 1 artı 1 ifadesini yakından incelersek sonucun çift olduğunu biliyoruz. İşlem önceliğinden öncelikle C çarpı B eksi 1 ifadesi bulunur. Sonra 1 ile toplayarak çift bir sayı elde edilir. 1 tek bir sayı olduğu için sonucu çift yapabilmek adına C çarpı B eksi 1'in mutlaka tek bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü tek sayı ile tek sayının toplamı bize çift bir sayıyı verecektir. Buna göre C çarpı B eksi 1 ifadesini inceleyecek olursak sonucun tek olduğunu biliyoruz. Eğer iki sayının çarpımı tek bir sayı ise bu ancak çarpanlardan her birinin tek bir sayı olmasıyla mümkündür. Buna göre C'nin kesinlikle tek sayı olduğunu söyleyebiliriz. B eksi 1 ifadesinin de kesinlikle tek sayı olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre B eksi 1 tek ise B kesinlikle çift bir sayıdır. Buna göre şıkları inceleyelim. C şıkkına baktığımızda C tek sayıdır ifadesi kesinlikle doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer şıkları da yine inceleyelim. Denizli seçeneğinde B tek sayıdır diyor. B'yi biz çift sayı olarak bulduk. O yüzden yanlıştır. C çift, B tek sayıdır. C'yi biz tek sayı, B'yi ise çift sayı olarak bulduk. Yani tam tersi, o yüzden E seçeneği de yanlıştır. A bir tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır? Burada A'nın tek mi yoksa çift mi olduğu bilgisi bize verilmediğine göre şıklarda A yerine hem tek hem de çift yazıldığında sonucun kesinlikle çift sayı olduğu durumu arıyoruz. A seçeneğine baktığımız zaman A artı 1'de A yerine çift bir sayı yazacak olursak çift bir sayıyla tek bir sayı olan 1'i topladığımız zaman sonucu tek sayı olarak buluruz. İstediğimiz durum bu değildir. O yüzden A seçeneğini eledik. D seçeneğine baktığımızda A yerine önce tek sayı yazalım. Tek bir sayının karesi artı tek sayı eksi 1, yani yine tek sayı. Tek bir sayının bütün pozitif kuvvetleri yine tek sayıya eşittir. Tek sayı ile tek sayının toplamı çift bir sayıdır. Çift bir sayıdan tek bir sayı çıkartıldığı zaman sonucumuz tek bir sayı olacaktır. Bu da yine istediğimiz durum değildir. B seçeneğini incelediğimizde a kare eksi 1 yerine A'ya önce çift bir sayı verelim. Çift bir sayının karesi eksi 1. Çift sayının bütün pozitif kuvvetleri yine çift bir sayı olacaktır. Çift bir sayıdan tek bir sayı olan 1 çıkartıldığı zaman sonucumuz tek bir sayı olacaktır. Yine istediğimiz durum değildir. C seçeneğine baktığımızda A küp olduğunu görüyoruz. A yerine önce çift bir sayı yazalım. Çift bir sayının küpü. Çift sayının bütün pozitif kuvvetleri yine çifttir. Tek sayının bütün pozitif kuvvetleri yine tektir. Yani A yerine çift yazarsak sonuç çift, tek yazarsak sonuç tek olacaktır. Biz kesinlikle çift olmasını istiyoruz. O yüzden C seçeneğini eledik. E seçeneğine baktığımız zaman A yerine önce tek ifadesini yazalım. Tek bir sayının küpü artı tek sayının karesi. Tek bir sayının bütün pozitif kuvvetlerinin kendisine eşit olduğunu söylemiştik. Bu durumda tek bir sayı ile tek bir sayı toplandığı zaman sonucumuz çift bir sayı olacaktır. Bir de A yerine çift sayı yazarak durumu tekrar deneyelim. Çift bir sayının küpü artı çift bir sayının karesi. Çift sayının da bütün pozitif kuvvetleri yine kendisine eşittir. Bu durumda çift sayı ile çift sayı toplandığında sonucumuz yine çift sayı olacaktır. E seçeneğinde A yerine hem tek hem de çift sayı yazdığımızda sonucu kesin olarak çift bulduk. Doğru cevabımız E seçeneğidir.